Sevgili seyirciler, haber bültenlerinde sıklıkla maalesef hep olumsuz haberleri paylaşıyoruz ve hayatın akışı içerisinde çok sayıda korkumuz oluşuyor. Şimdi bir korku daha belki depreşecek: arı sokması. Şimdi Trabzon'da, Manisa'da son bir haftada iki kişi arı sokması sonucu yaşamını yitirdi. Uzmanlar arı sokmasının ciddi alerjik reaksiyonlara yol açabileceği konusunda uyarıyor. Peki arı bizi soktuğunda ne yapabiliriz veya sokmaması için ne yapabiliriz? Muhabir arkadaşımız Duygu Tuncer uzman konuyla birlikte bizleri bekliyor. Duygu, korkularımız artıyor. Tabii kimi farklı reaksiyon verir, kimi farklı reaksiyon verir ama arı sokması da onlardan birisi. Özellikle Hollywood'un o Katil Arılar filmini hatırlıyorum, direkt aklımıza gelen, ama Allah korusun arı bizi sokmaması için ne yapabiliriz? Soktuğunda ne yapacağız? Seni ve konuğunu dinliyoruz.
Cengizhan Cevahiroğlu, o ölümlere geçen hafta son bir hafta içindeki Manisa ve Trabzon'daki ölümlere bir de Şanlıurfa'yı ekleyelim. Son bir haftada 3 kişi arı sokması sonucu hayatını kaybetti. Bu gerçekten ciddi bir durum haline geldi ve bizler de Manisa Şehir Hastanesi'ndeyiz. Doçent Doktor Sayın Sait Karaman'la çocuk alerjisi ve immünoloji uzmanıyla bu konuyu konuşacağız. Hocam bu bir tesadüf mü son bir hafta içinde bu kadar 3 ölümün birden meydana gelmesi?
Merhabalar. Tabii medyadan edindiğimiz bilgilere göre son bir hafta içinde 3 vatandaşımız arı sokması sonucu hayatını kaybetti. Bunlardan biri daha önceden alerjisi olduğu bilinen bir hasta, erişkin bir hasta. Evinin kapısının önünde arı sokmuş, muhtemelen yaban arısı tarafından sokulmuştur, hayatını kaybetmiş. Diğer iki tanesi ise arı kovanıyla temas sonucu hayatını kaybeden erişkin hastalar. Onlar da muhtemelen bal arısı sokması sonrası hayatını kaybeden hastalar.
Mevsimsel olarak bu dönemde arılarla meşgul olma zamanı çünkü.
Aynen öyle. Bal arısıyla temas, hele hele kovanlarla temas esnasında alerjik arı sokması görülmesi çok beklenen bir durum. Ancak yaz mevsiminde özellikle yaban arısının sayısında artış olması ve daha saldırgan olması nedeniyle yaban arısına bağlı alerjik reaksiyona arı sokmaları daha sık karşımıza çıkmaktadır.
Neler yapabiliriz? Önce önlemlerden konuşalım. Nasıl önlemler alırız?
Çok önemli. Bu sadece alerjisi olan insanlar için değil, aslında hepimiz için geçerli olan bazı koruyucu önlemlere dikkat etmemiz gerekiyor. Bu mevsimde açık alanlara çıktığımız zaman özellikle günlük duş alınması ve temiz elbiseler giyilmesi, dışarı açık alanlara çıkıldığında parfüm, deodorant ve kolonya gibi kokular sürülmemesi gerekir.
Arıların dikkatini çeken parlak elbiseler ve çiçek desenli elbiseler giyilmemesi gerekir. Özellikle daha önceden arı alerjisi olduğunu biliyorsanız mutlaka tüm vücudunuzu kaplayan elbiseler giymek gerekir. Aynı zamanda bu mevsimlerde özellikle dışarıda yapılan sporlar, futbol, tenis ya da yüzme, bisiklet binme gibi sporlar yaparken arı sokma ihtimalinin çok daha artacağını, bu açıdan risk taşıdığınızı bilmeniz gerekiyor.
Peki bazı arıları tedirgin edici hareketler vardır. Diyelim arıyla karşı karşıya kaldık. Bunları yapmamak gerekir ve nedir onlar?
Çok önemli. Az sayıda eğer arı ile temas ediyor isek veya karşılaştık isek o anda rahat davranmak gerekiyor, tedirgin olmamak gerekiyor. O alandan yavaşça kolları çok fazla sallamadan uzaklaşmak gerekiyor. Ama çok sayıda arı ile temas ettiyseniz veya arılar tarafından sokulduysanız arılar özellikle yüzümüzü hedef aldığı için ağız ve burnumuzu kapatarak hızlıca alandan uzaklaşmak gerekiyor.
Hocam diyelim çaresiziz, arı soktu, belki de birden fazla arı soktu. Bu durumda ne yapacağız ve o hayati tehlike taşıdığını, çünkü herkes alerjisi olup olmadığını bilmiyor. Diyelim var ve hayati tehlike altındayız, ne yapacağız?
Daha önceden arı alerjisi olduğunu bilen hastalar açısından bu tür hastalara biz zaten eğitim veriyoruz. Arı soktuğu zaman anafilaksi dediğimiz ağır tablo gelişebilir. Bu açıdan bu hastalara adrenalin otoenjektörü dediğimiz iğne veriyoruz. Arı sokulduğu anda anında kendi kendilerine uygulayabileceği bir iğne bu. Dolayısıyla iğnelerini yapıp acile başvurmalarını öneriyoruz. Ancak daha önceden herhangi bir alerji gelişmemiş ise ve ilk defa arı sokmuş ise, eğer tüm vücutta kızarmalar oluyor ise, baş dönmesi, kusma, bulantı, ani halsizlik ya da bayılma gibi şikayetler oluyor ise o anda eğer etraf yakınlarında birileri var ise hastanın bu durumda genelde ciddi derecede tansiyon düşüklüğü olduğu için anafilaksi dediğimiz tablonun ağır formudur bu. Bu durumda sırt üstü yatırılması, bacaklarının vücuduna göre daha yüksekte olacak şekilde kaldırılması ve sokulan yere de eğer mümkün ise soğuk kompres uygulanması ve en yakın acil merkeze başvurmak gerekiyor.
Sayın Doçent Doktor Sait Karaman, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Evet, arı sokmaları durumunda ne tür önlemler alınması gerektiğini ve sokulduktan sonra da nasıl bir çareye başvurulması gerektiğini uzman konuğumuzdan öğrendik. Sözü yeniden Ankara'ya bırakıyoruz.